Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Terraria oynuyoruz. Terraria benim çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Ee, Minecraft'a benziyor biraz. Minecraft'ın iki boyutlu versiyonu diyebiliriz. Ama Minecraft'tan daha güzel olduğuna e, kesin olarak söyleyebilirim buradan. Öncelikle karakterimizi oluşturuyoruz oyunda. Benim şöyle iki, iki tane karakterim vardı. Yeni oluşturacağız. Ee, oyunu şöyle Minecraft'la karşılaştırmaları var arkadaşlar. Ee, Minecraft'la karşılaştırıp da Minecraft daha güzel diyen hiç kimse yok. Hani Terraria'yı ve Minecraft'ta hani güzel bir miktarda oynayıp da ee, Minecraft daha güzel diyen yok. Herkes Terraria daha güzel diyor. Ben de Terraria oynuyorum. Terraria zaten benim çok sevdiğim bir oyun. Eskiden bayağı oynardım. Şimdi bir de videoda oynamak istedim. E, direkt böyle oluşturalım karakteri. Adı da Tarık Usta olsun. E, çok güzel bir oyun arkadaşlar. E, oynamanızı tavsiye ederim. E, Steam'de satılıyor. Ne kadardı fiyatı? Yanlış hatırlamıyorsam on sekiz lira olması gerekiyor. Başlayalım. Bir de şimdi e, harita açıyoruz. E, medium olsun, normal boyutta olsun. Normal zorlukta olsun. E, Enter World Name adı ne olsun? Tarık Usta'nın, dur, Tarık Usta'nın e, haritayı oluşturdum yanlışlıkla. Tarık Usta'nın mekanı yapacaktım. Oyuna bir de güncellemeler falan geldi. Bayağı bir şey değişti. Ee, yine e, bir survival oyunu, e, hayatta kalma oyunu bayağı güzel. E, oynayacağız. Benim çok sevdiğim oyun açıkçası. Bu arada şu anda güneşi arkada oynatıyorum. Şöyle hop, akşam akşam gündüz, akşam gündüz. Harita yüklemesi biraz uzun sürüyor çünkü oyunda çok fazla içerik var. Hani ha, oyun bitmiyor. Çok uzun. Çok fazla şey var. Ee, Tarık Usta'nın diye harita açtık. Neyse. Mekan yazmaya gerek yok. Direkt başladı. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Oyunda bize ilk başta kazma, balta, kılıç veriyor. Direkt başlayalım biz. Baltayla ağaç kesiyoruz. Orada bir slime geliyor şu anda. Ee, gördünüz mü bilmiyorum. Şu ağacı bir kesersem göstereceğim. Bakın tam şu vazoda green slime. Yeşil slime. Onları öldürüyoruz. Onlar da bize hasar veriyor. Şöyle dalalım biraz. Oyun Atari tarzı. Yani Atari tarzı grafiği var diyelim. Çok zevkli oyun. Çok seviyorum ya. Aşırı seviyorum bu oyunu. Ve bu zevki videoda sizlerle tatmak istedim. Oyun çok güzel. Ben çok seviyorum açıkçası. Onu belirteyim. Ev yapacağız. Yine buna da işte akşam falan oldu işte. Zombiler falan geliyor. Yaratıklar var. Bosslar var. Çok fazla boss var. Oyundaki tüm bossları kestim. Ben bir tane bir, bir tane boss'u kesemedim. O da o da zaten şey son sürümlerde geldi. Adı neydi onun? Adını unuttum. Bir tane boss vardı. Onu kesemedim bir türlü. üç kişi kesemedik. Ben her boss'u bir kişi canım gitmeden ke kesiyorum. Ama onu üç kişi kesemiyoruz. Çok güçlü.
Onu keseriz artık. Şunu bir öldürebilirsem. Heh. Şu ağacı da keselim. Şöyle. Orada bizim yanında bir tane adam var, görüyorsunuz. O, e, şey adı, adı neymiş? Bunun adı adı değişiyor biri. Gel bakayım. Bunda şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle, şöyle crafting şeyi var. Şöyle hemen eh, konuşamadım. Şöyle basayım üstüne. Buradan e, şu bölümü arkadaşlar, şurada görüyorsunuz şu bölümü. Oraya koyduğunuz, oraya herhangi bir eşya koyuyorsunuz ve size o adam e, o eşyala e, yapabileceğiniz tüm malzemeleri gösteriyor. Öyle güzel bir şey de benim, benim ben zaten hani oyun oynadığım için e, tüm yapılan malzemeleri biliyorum. Oradan bakmaya gerek yok. Ben kendim yaparım. Bir de eskiden bunlar kendileri savunamıyordu. Şimdi böyle gördüğünüz gibi okla falan kesti slime'ı. Böyle bunlar sav-, savunma şeyi geldi. Kendilerini savunabiliyorlar. Yoksa eskiden biz olmadan bir alta yaramıyordu bunlar. Öyle bir güncelleme geldi. Şu ağacı da keselim. Ev yapacağız. Ee, öyle. Ve de oyunda şöyle bir şey var. Bunu, bunu hiç sevmiyorum ama maalesef böyle bir şey var. Oyunu kapıyı açtığınızda kaldığınız yerden devam etmiyor. Hani oyunu e, doğduğunuz yerden başlıyor. Mesela ben şu an oyunu kapatıp açarsam galiba şuralarda bir yerde doğmuştum. Buradan başlayacağım. O yüzden diyelim işte siz mağaradayken oyunu kapatırsanız e, mağaraya tekrar inmek zorunda kal- kalıyorsunuz bir daha girdiğinizde. Öyle bir sıkıntı var. Onun sebebi şu. Çünkü oyunda şey var. E, eve dönme teleport eşyası var. Adını unuttum. Onu kullanarak eve, e, eve dönüyorsunuz. Onun için e, bu da post çıktı slime için. Ne çıkmış bakalım. E, ha bu şey tamam. Defans arttırıyor. Defansı sekiz arttırıyor. Oyunda defans sistemi var arkadaşlar. Defans işte, işte şey, e, ne kadar çok defansınız olursa o kadar az az hasar alıyorsunuz. Çok hızlı konuştum, o yüzden biraz takıldım arkadaşlar konuşurken, kusura bakmayın. Şu ağacı da keselim, evi yapmaya başlayalım. Şu anda öğlen oluyor. Böyle bir güneş ortada. O sistem öyle çalışıyor arkadaşlar. Güneşe göre hava kararıp aydınlatıyor, aydınlanıyor. Bazı survival oyunları da öyle değil. O yüzden belirtmek istedim. Bir de oyundan bir çıkıp gireceğim arkadaşlar. Çünkü e, nerede doğduğumu hatırlamıyorum. Çünkü şu şöyle oluyor. E, işte diyelim doğduğunuz yer evin içinde kalmıyorsa, e, işte akşam diyelim çıktınız, girdiniz, işte zombiler sizi falan öldürüyor eve gidene kadar. O yüzden bir nerede doğduğuma bir bakacağım. Tam burada doğmuşuz. Tamam, o zaman e, burayı evin içine alacağız ki oyundan çıkıp girdiğimizde evin dışında doğmayalım. Burada da kıracağız şimdi arkadaşlar. Şöyle kazmayla toprak kırıyoruz. Bu arada e, Minecraft'taki gibi böyle e, her aletle veya yumrukla falan bir şey kıramıyoruz. Kazmayla sadece blok kırılıyor. Eşya kırılıyor. Baltayla sadece ağaç kırılıyor. Kılıçla bir şey kıramıyorsun. Oyunda öyle bir sistem var ki bir yandan mantıklı bir yandan mantıksız. Öyle bir sistem var. Şöyle şunları da alab... Heh, güzel takım çalışması.
Teamwork O P. Şunları ke-, keselim. Bu arada arkadaşlar bugün e, Lee Sin montaj çektim League of Legends'ta, fakat onu bugün yayınlayamayacağım çünkü bitmedi. Video programını kapatmak zorunda kaldım. Ona yarın devam edeceğim. E, son iki gün falan da yüklerim herhalde. Şimdi bir crafting table yapalım. Şöyle workbench. Bunu şuraya koyacağım. Ee, tamam. Dur. Çok slime geliyor. Hiç, hiçbir şey yaptırtmıyorlar. Şuna arkadaki şarkıdan telif yer miyiz ya? Onu düşünüyorum. Sesi ben bir kapayacağım arkadaşlar. Nereden kapanıyor? Şuradan. Kapatayım. Direkt kapatayım ya. Full. Tek ambient kalsın. Kapatacağım. Burada kızıl sincap. Şöyle şunları. Bir dakika. Şarkı hala geliyor mu? Bunun içinde kalp var he. Bak yeni görüyorum. Slime içinde kalp var. Can veriyor. O da yeni gelmiş. Bu arada ses hala geliyor ya sanki. Ben mi yanlış duyuyorum ya? Ses geliyor sanki. Neyse. Şimdi şunları kıralım. Ses gelmiyor mu ya? Ben mi yanlış duyuyorum? Sanki ses geliyor gibi hala. Neyse. Ya oğlum bir bitmediniz vallahi. Acil ev yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle şunlardan bir balyoz yapmamız lazım. Şey, oyunda şöyle bir sistem daha var. Arka plan var. Arka plan kırıyorsunuz. Biliyorsunuz oyun üç boyutlu olmadığı için arka plan sistemi var. Bu ne sincabı? O, o normal sincap. Arka planı kırıp e, ta, onar, ona, onarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela arkada to-, e, bu toprak arka planı. Böyle mağara inince arka planlar değişiyor. Böyle oyunda arka plan var. Öyle bir şey var yani. Çok saçma bence ama. Yani şu toprak arka planı saçma yani. Yoksa duvar arka planı falan mantıklı. Evin arkasına e, şey arka plan koyuyoruz. Çünkü boş gözüküyor evin içi. Onu anlatacağım az sonra. Şunları kıralım. Şöyle kırabilirsek. Heh, şunları kıralım az da. Şöyle tamam. Artık slime gelmesin. Bıktım vallahi sizden bıktım. Şimdi bir de e, bu e, şey bu, bu karakterlerin arkadaşlar e, bunlar için ev yapmamız lazım. Bunların yaptığımız evi ev sayabilmesi için de arkadaşlar e, bu arada ev, ev çukurda kalacak ya. Dur, çukurda kalıyor ev. Bunların e, yaptığımız evi ev sayması için arkadaşlar burada tavşanı öldürdüm. E, evin arka planı olması lazım, kapısı olması lazım, evin içinde aydınlatma olması lazım ve evde masa olması lazım, sandalye olması lazım. Bu koşulları yaptığımızda bu arkadaş bizim evde kalıyor. Evde kalmazsa dışarıda zombiler öldürüyor. Eve girmiyor bu. Ya bazen giriyor yani yan, is-, istemeden giriyor ve e, girince çıkıyor. Eğer e, şey evi ev sayarsa akşamları çıkmıyor ev, çıkmıyor evden. Konuşamıyorum videoda ya. Hep videoda oluyor. Orada artık e, YouTube ortamına biraz alış biraz alışırsam e, konuşurken herhalde artık kekelemem diye düşünüyorum. Şunları toplayalım. E, Şunları da kıracağız. Şöyle akşam oluyor bu arada. Ben şu adamı bir sıkıştırayım da şuraya çıkmasın akşam. Ölüyor sonra geri zekalı. Şunları kıralım. E koyalım işte, ne kıralım. Şöyle orada bir tane kaldı. Dur. Onu şöyle kapat. Heh, tamam. Şunları kıralım. Evet. Şimdi. Dur, ev, evin içinde kalıyor değil mi? Onu bir kontrol edelim. Sıkıntı çıkmasın sonra arkadaşlar. Şöyle girelim. Ee, evet. Hadi bakalım. Aynen öyle. Evin içindeyiz. Güzel. Şimdi eve arka plan yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Ya bir sandalye yapalım. Şöyle iki, yok tamam, bir, bir tane sandalye lazım. Bir tane, bir tane masa. Sonra arka plan yapacağız. Şöyle. Tamam, gerisini full arka plan yapacağız. Şöyle tamam. Masamızı koyalım şöyle. Nasıl koyalım? Ama dur, daha zemin yapacağız ya. Aa, zemin yapmayı unuttuk. Bir dakika, akşam olmadan biraz odun toplamam lazım. Odun, odun toplamazsak sıçtık. Kapı yapmam lazım. Oh, çok fazla şey yapmam lazım. Dur, şu gece olunca videoyu bitiririm. Şunu toplayabilirsem çok güzel olacak. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çıkma çıkma çıkma. Allah çıkıyor. Lan çık oradan. Blok koyamıyorum. Ölecek dışarıda. Gir eve, eve gir. Sonunda. Allah'ım. Ölüyordu adam. Dur şuraya masa yap. Kapı yap çabuk. Çok streslendim. Çabuk. Oh tamam, bu kapıyı da böyle açıp kapayabiliyoruz. Tamam. Geri döndü Allah'tan ya. İsteyerek dönmedi. Bir de kafasına göre takılıyor bunlar. Çok korktum. Tamam şimdi. Arka planı böyle koyuyoruz arkadaşlar. Evin arka planı oluyor bu. Şöyle. Şöyle arka planımızı yapalım. Şöyle keyifli keyifli. Bu arada bizim bir ağaç daha kesmemiz lazım. Yetmeyecek bu. Lan sen nasıl... Lan... Aa, kapı koyduk. Bu kapıyı açabiliyordu değil mi lan? Ana. E bu ölecek dışarıda. Ya ne alem varsa gör. Allah aşkına geber yürü git ya. Dur. Şu, bir girsin de eve. Bir eve gir. Şu eve gir artık. Tamam. Heh, nah çıkarsın şimdi. Şimdi şuraları kapayım ben. Şöyle. Evi bitirince videoyu da bitiririm herhalde. Ee, şöyle kapayalım. Arka plan yapıyoruz arkadaşlar. Arka planda işte şey. Yani şöyle düşünün. Onu nasıl göstereyim ya? Onu şimdi gösteremem. Hani bu arka plan şey oluyor. Hani böyle Minecraft'ta e, tek blok kalınlığında ev yaptığınızı düşünün. Öyle bir şey. Arka planla da işte böyle arkaya doğru uzatıp sonra işte duvar yapıyorsunuz Minecraft'ta, öyle düşünün. Bunu Terraria'da böyle arka plan koyarak yapıyoruz kısaca. Çünkü oyun iki boyutlu. O, umarım anlatabilmişimdir yani. Anlamışsınızdır yani. yani. Lan he, çıkamadı dışarı Kamil. Şuraları kapatalım. Arka plan yetmeyecek galiba ya. Buraya masanın üstüne çıkabiliyoruz.
Dın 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 dın. Odundan zırh yapabiliyoruz. Bak o çok güzel. Keşke Minecraft... Bir dakika. Keşke Minecraft'ta da yapılsa. O da odundan zırh yapılıyor. Taştan yapılıyor muydu? Taştan da yapılıyor galiba. Yok, taştan yapılmıyor. Eh. Şuraları kapatalım. Pişt. Pişt. Slime'a bak, orada mal mal bakıyor, göz gibi kaldı orada. Karanlık oldu bayağı. Bir meşale yapalım. Şöyle efendim. Hemen. Böyle bir de bir şey oluyor bunda. Elimizdeki meşale aydınlatıyor. Minecraft'ta e, koy, koymazsan aydınlatmıyor. O çok saçma. O bazı modlarla yapılıyor Minecraft'ta ama e, onun e, modsuz olması lazım. Büyük ihtimalle o da sonraki sürümlerde getirirler. Çünkü getirilmesi lazım. Ona ya koy. E, oğlum konuşamıyorum vallahi bıktım. Bıktım. Yok. Konuşamıyorum. Heyecan yapıyorum niyeyse. Heyecan yapmıyorum aslında. Videoda ben çok rahatım. Yani oturup video çekiyorum öylesine yani ama ee, konuşamıyorum yani. Niye bilmiyorum. Küçükken benim şeyim vardı. Kekemem hastalığım vardı. Yani ee, yine var. Yine var. Ama video da var. Bakın video dışında hiç kekelemiyorum. Arkadaşlarıma sorun. Videoya gelince konuşamıyorum ya. Bu arada bakın yaratık geldi bir tane. Ee, uçan göz işte bu. Şeytan göz artık, iblis göz artık nasıl çevirirseniz. Ee, işte bunlar da gece gelen yaratıklardan bir tanesi. Bir de zombiler falan geliyor böyle. Öyle. Bir de oyunda şöyle bir şey var. Adını unutma galiba, Wall of Flesh, Flesh'ti galiba. Wall of Flesh miydi adı neydi? Bir tane boss vardı, unuttum. Onu kesince arkadaşlar oyunu otomatikman hardcore moda alıyor. Hardcore modda da arkadaşlar, arkadaşlar yeni yeni yaratıklar, yeni eşyalar falan geliyor. Ama hardcore'da ge- geçmek için o boss'u öldürmeniz lazım. Ben konuşamıyorum. Konuşmasam daha iyi olacak gibi ya. Şöyle arka planı bitirelim de videoyu bitireceğim. Şöyle arka planımız bitti şu anda. Elimizdeki bitti. Yeni yapalım. Odunumuz var şöyle. Yani tüm odunu bunu harca işte. Zaten odunumuz bitti. kırk dört tane yetmeyecek. Videoyu bitiririz o zaman artık, ne yapalım. Şöyle şunları da koy abi. Ee, çok güzel. Harika. Şunu ona yetişebilecek miyiz? Şurada bir tane boşluk var. Yetişemedik. Tamam, kapattım. Lan, oğlum bir çık şuraya lan. Allah Allah. Bu ne lan? He, green slime. Bir an çok garip bir şeymiş gibi geldi. Ona yetişirsin değil mi? He. Şöyle. Bir de moralim bozuk ya. Telefon, telefonumdaki resimler silindi. Bir sürü resmim vardı, anılarım vardı benim. Mal gibi yedeklemedim. Tüm resimlerim gitti şu an, ağlıyorum. Tüm resimler gitti.
Ona biraz moralim bozuk, sinirliyim. O yüzden belki videoda biraz çok duygusuz olabilirim yani, ne bileyim. Yani ne gülüyorum ne kızıyorum. Mal mal video çekiyorum yani he. Başka bir şey yapmıyorum. Ar- arka plan bitti, odun bitti, hiçbir şey yapamayacağız. Ben büyük ihtimal video arkası geceyi e, bitiririm. Gündüz devam ederiz sonraki videoda arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.